Allah etkili kılıyor. Yani hocamızdaki samimiyeti gördükleri için insanlar imana yöneliyorlar. Bu öyle herkesin her sözüyle olabilecek bir şey değil Allahu alem. Allah gerçekten etkili kılıyor. Her sözü, her kelimesi, her konuşması, her tavrı neden? Kur'an'a uygun olduğu için. Gerçekten Peygamber Efendimizin, sahabelerin o dönemde yaşadığı Kur'an ahlakını hocamız gösterdiği için insanlar çok etkileniyorlar. Belli ki Kur'an'daki sistemle ancak dünyadaki insanlar huzurlu oluyorlar. Yoksa bağnaz bir sistemle olacak gibi değil. Bunu artık herkes gördü. Yani isteyen inancını rahatlıkla söyleyebilecek, isteyen Hristiyanım diyebilecek, isteyen Museviyim, isteyen ateistim diyebilecek. Müslüman onda ateist olan bir insana karşı da yok sen illa Müslüman olacaksın deyip zorlamada bulunamaz. Tabii ki iman hakikatlerini anlatır, Allah'ın güzel ahlakını anlatır, güzelliklerden bahseder fakat hiçbir zaman zorlamaz. Kur'an'ın asıl yolu, zaten Peygamberimizin asıl yolu budur. Herkesin fikrine saygı gösterir. Tabii ki güzel olanı gösterir, anlatır ama karşı tarafa bırakır. İşte hocamızın bu gerçekten modern, İslam'ı sevdiren, herkesin fikrine saygı duyan özelliğinden dolayı bütün insanlar imana yönelmeye başladı. Yani düşünün, hocamızın kaç tane kitabı var? 300'den fazla kitabı. Çok fazla belgeseli, web sitelerindeki düşünün, kim bilir milyonlarca sayfa olur. Onların hepsini bir kitaba koysak milyonlarca sayfa bilgi, hepsi Kur'an'ı anlatıyor. Hepsi Allah'ı sevdiriyor. Hepsi insanlara sevgiyi, güzeli öğretiyor. Bu ne demek? Bu muhteşem bir şey. İnsanların imanına vesile olmak. İnşallah herkese Allah böyle bir gerçekten imtihan nasip etsin. Herkese böyle bir şerefli bir imtihan nasip etsin.
Zaten böyle Gülşah senin dediğin gibi bir insana iman hakikatleri anlatıldığında akılcı bir şekilde, gerçek İslam gösterildiğinde, yani kadınların son derece saygıdeğer olduğu bir toplum, herkesin eşit olduğu, hiç kimseye baskı uygulanmayan bir toplum.
Evet.
Bu gösterildiğinde herkes zaten ister o sistemi yaşamayı, hissetmeyi.
Tabii.
Allah'a zaten insanlar inanır yani inşallah Allah'ın izniyle. Normalde biz mesela son dönemlerde özellikle niçin tam aksine yönelen insanları görüyoruz? Çünkü bazı bağnazlar, tabii ki bütün Ortodoksları ben tenzih ederim. Fakat bazı bağnazlar İslam'ı sanki kadınların ezildiği, işte erkeklerin de aslında bir yönden ezildiği, eğer Müslüman olursan gettolar içinde yaşayacaksın, onun için dışına çıkamazsın gibi bir sistemmiş gibi anlatıyorlar. Dolayısıyla o zaman insanlar kalplerinden inansa da söyleyemiyorlar. Yani onu o sistemin içine girmek istemiyorlar. Halbuki İslam böyle değil.
Tabii ki.
İnanan zaten bu şekilde anlatıldığında herkes kabul eder. Mesela çok uzun bir süre bütün toplumlar Batı toplumlarına özendi. Neden özendiler? Çünkü oradaki aslında onlarda da dinden kaynaklanmış olan bir medeniyeti gördüler. Fakat asıl onun gerçeği, onun en güzel, en üst seviyesi İslam'da. Onu anlattığımızda inşallah herkes zaten kabul eder.
İnşallah.